Ya şakasın gerçekten Nazlı. Ay hakikaten beni şimdi gönderiyor musun? Bu kadar mı korktun?
Nermin bak ben bu riski alamam. Tamam mı? Taksinde gelmek üzere seni kalacağın yere götürecek. Evde eşyalı. Otel olmadı bu arada kusura bakma zaten Kazım seni orada şıp diye bulur.
Bak Nazlı ben yalnız tek başıma çok sıkılırım. Sıkılırsam da eteğimdeki taşları dökmek isterim.
Nermin bu bir süreliğine olacak. Bak eğer şüphelendilerse ben biterim tamam mı? Sen hiç mi beni düşünmüyorsun ya?
Allah'ım ya. Gerçekten paranoyaksın ama.
Hadi. Hadi.
İyi akşamlar.
Ee, nasıl göründüğünün farkındayım. Ama...
Ama?
Ama göründüğü gibi değil. Öyle mi?
Kazım, lütfen izin verirsen bir açıklayabilir miyim?
Mehmet. Nermin Hanım'a eşlik edin.
Ya sen valiz al.
Kazım, nereye gidiyorum? Kazım.
Nereye gidiyor?
Senin en büyük yaptığın hata ne biliyor musun? Her şeyin seninle alakalı olduğunu sanıyorsun.
Ee,
Mehmet. Nazlı Hanım'la da ilgileneceksiniz. Konuştuk zaten biliyorsun.
bu ne demek? Kazım, gider misin?
Nazlı.
Kazım.
Nazlı Hanım lütfen.
Kazım bana iki dakika müsaade eder misin?
Ne oldu?
Sadece iki dakika. Hemen geleceğim.
Evet. Hı. En azından sen beni bir dinlesen.
En azından mı? Vallahi Nazlı ben az mıyım çok muyum onu bilmiyorum da... senin tam bir hayal kırıklığı olduğunu çok iyi biliyorum. Seni ilk gördüğümde dedim ki ne güzel. Ayakları yere basan, akıllı, zeki, kendini bilen.
Macide bir dinlersen eğer bir...
Seni dinlemem çünkü şu an ben konuşuyorum. Söyleyeceğin hiçbir şeyi de ciddiye almıyorum. Sen Nermin'le işbirliği yapacak kadar ne yaşadın? Hı hı. İnsanın saygınlığını koruması, saygınlık kazanmasından daha zormuş. Yerinde olmak istemezdim.
Ya bırak dedim. Nereye gittiğimi bilmeden hayatta binmem ben bu arabayı.
Nermin Hanım lütfen zorluk çıkarmayın.
Bırak.
Lütfen zorluk çıkartmayın.
Bırak. Gelmeyin üstüme benim.
Tamam sakin olun.
Ne oluyor?
Maalesef bindiremedik efendim.
Ben bilmem demiyorum. Nereye gittiğimi öğrenmek istiyorum.
Bin şu arabaya.
Lütfen söyler misin? Nereye gideceğim?
Bin dedim Nermin.
Kazım. Ah.
Çabuk.
Kazım, Nermin'i nereye gönderiyorsun? Ya da tamam bana hiçbir şey söyleme. Sen ne yapıyorsan en doğrusunu yapıyorsundur.